Kutluyor. Abi buraya hoş geldin daha. İyi yayınlar, efsane video izler miyiz?
Buraya mı çarptın sen?
Yok abi şöyle bir şey yaptın da sen. Ben ondan sonra düştüm.
Ya ben bir şey yapmadım ya, ben sigarayı böyle yaptım. Ben seni görmüyorum bile. Ne alaka yani?
Oo bayağı dağıldı.
Ya dağıldı da sen beni niye suçluyorsun ki? Ben seni görmüyorum bile arkamdan.
Ya abi böyle şey yaptığını sandım ben. İttiniz sandım.
Üstad, arkamdan ben görmedim ki seni zaten. Ben şaşırdım.
Tamam abi ben gideceğim de şimdi.
Reis'in elindeki iddia kuponu mu bu arada? Kafamı duvarlara vuracağım ya.
Bana 100 lira verme şansınız var mı abi?
Sen dalga mı geçiyorsun?
Yok abi 100 lira.
Sen nerelisin?
Chicago abi.
Chicago. Ben de nereliyim biliyor musun? Fiorentina'lıyım. İtalya.
Ha İtalya.
Senin yaşın kaç?
13.
Benim 5. O senin gençliği yerlerde ben dönüyordum yavrum.
Abi bir şey demedim ki.
Ne oluyor lan?
100 lira.
100 lirayı ne istiyorsun?
Dünyada yönetim.
Bozuldu ya.
Bak şimdi. Ben çıkartırım bu kimliğimi.
Niye tekme atıyorsunuz ki? Geçiyorum burada.
Tekme mi attım?
Evet. Ya baksana kırıldı. Kaç para verdim ben buna?
Kendin düşürdün.
Hayır çok geniş oturuyorsunuz ama.
Ne alaka, böyle duruyor?
Şöyle ayağınızı uzatmasanız ben düşmez. Bak kırıldı. Kaç para gitti şimdi?
Ben mi yaptım onu şimdi?
Ben mi yaptım?
Kendini düşürdün. Ben hatta oldum böyle düşürdüğüme.
Hayır. Hayır hiç tepki vermediniz. Hatta mutlu oldunuz.
Saçmalamayın. Müzik dinliyorum burada, arkadaşımı bekliyorum.
İki tane iş yapıyorsunuz ama çelme takmasını da biliyorsunuz.
Çelme mi taktım?
Evet.
Çelme mi taktım?
Evet.
Gerçekten inanamıyorum ya.
Allah.
Bırak bu ayakları ya. Yürü ya.
Az siktir, dayı hemen çözdü.
Aman Allah'ım ne oldu?
Çok güzel olmuş.
Aa.
Çok güzel olmuş.
Abi.
Artistlik yapma bana. Senin sikiştiğin yolda ben cenabet geziyordum.
<laughs>
Cenabet geziyordum ben. Senin yaptığın yolları. Ben Mahmut Paşa'da büyüdüm delikanlı.
Abi düştü ama.
Senin yaptığın ya bırak o götünü yiyeyim ayakları. Bir daha da bunu dolaşın.
Vurma abi yazık ya.
Hayır.
Babaanneme aldım ben bunu.
Sen ya çok güzel yapmışsın. İyi. Çok güzel. Bir tane de bana al.
Alayım mı?
He.
Tamam bir dakika o zaman.
Şeyden al ama.
Ha.
Mağazadan al.
Next Next Star olur mu?
Yok olmaz.
Ne?
Sevmiyorum. Daha güzellerinden al.
LCD.
Philips'e.
Philips tamam.
Ha. Hadi.
Dur getiriyorum ben. Burada mısın sen?
Tamam. Buradayım buradayım. Hemen gel.
Sinirlenme abi ya.
Ya yürü, telefonda konuşuyorum. Hala beni meşgul ediyorsun.
Biraz otur otur. Ayağının üstüne durma.
Gel otur gel.
Biraz otur.
Ha yok.
Ayağının üstüne durma. Şimdi sıcaklığı da belli
Yoğurt sürücü dayı geldi. Yoğurt sür.
etmez biliyor musun? Biraz otur.
Tamam. Tamam. Bana vurdunuz mu siz orada?
Hayır, benim ayaklarım bu tarafa doğru. Senin ayağın kaydı burada.
Hayır vurdun bana.
Hayır. Ayağın kaydı burada.
Neden vurdun ki ama?
Ben sana vurmadım.
Vurdun. Canım yandı.
Alkol falan içtin mi?
Hayır ben asla kullanmam. İlkokulda bıraktım ben.
Yok, dediğim gibi ben sana çelme falan takmadım.
Tamam ya 100 lira zaten masrafı da. 100 lira da alırım yani sizden herhalde. Alır mıyım?
Bu şuradan geçiyorum abi, ayağım şöyle yaptı.
Polis mi?
Gitti abi gitti.
Çalışıyor muydu?
Çalışıyordu valla. Yani yoldan geçiyoruz, tekme atıyorlar işte.
Allah Allah. Nereye götürecektin?
Babaanneme.
Nerede?
Evde.
Böyle niye gidiyorsun?
Harbi mi? Tam düşüremedim zaten. Çıkartma abi.
Götürürüm seni. Götürürüm seni.
Bak ne yapıyoruz söyleyeyim ben. Sinirlenme, sakin ol. Gel, gerildin değil mi?
Ya niye?
Tamam abi gel gel. <laughs> Kusura bakma bak.
Şey mi yapıyorsun?
Kamera şakası yapıyordum abi. Sakin ol. Ya. Bu kadar sinirleneceğini tahmin etmedim abi seni ya.
Ya ama tamam da ne alaka yani?
Ya şöyle abi.
Kamera nerede hani?
<laughs> Bak abi. Bak abi. Nerede hakikaten? Ha burada abi. Abi burası İstanbul, her şey olur. <laughs> Fiorentinalı mısın abi sen?
Senin sikiştiğin yolda ben cenabet geziyordum. İyiymiş bu arada.